Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rahibe oynayacağız arkadaşlar. Yani Evil Nun oynayacağız. Artık yani hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. Başka girişte başlayacağım artık. Bu arada ben bunu oynamıştım arkadaşlar ve hayalet moda geçmiştim. Benim burada modlar rüya ve hayalet. Burada normalde oynayacağız artık. Yani kolay oynayacağız. Şimdi tehlikeli ilk defa oynayacağım. Rahibe daha hızlı, rahibe her şeyi duyar. Okul daha karanlık. Oha lan. Gerçekten mi? Neyse. Bakalım. Okul daha karanlıkmış. Her şeyi duyarım. Tehlikeli çok korkunçtur değil mi? Ya abi tehlikeyi hiç sevmiyorum. Ya neden onu seçtim? Ben hiçbir şey tamamlayamadım ki. Abi evet, burada ben Charlie. Yo, okul karanlık değil ki. Çok komik bir şey oldu şu an. <laughs> Rahibe'yi gördüm ama şükür şükür böyle sesler geldi. Al. Neden bu? Ya Mary'e döneceğim ya. Evet. Korktum. Abi tehlikeyi hiç seçmeyeceğim. Öğrendim artık. Hayalet. Neyse hayalete gidelim. Daha bebeğini yakalamam. Introyu atlayacağım. Size Rahibe'nin nerede başlayacağını göstereceğim.
Geç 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 hadi. İyi olacağım. Galiba ben burada neyse. Oha lan, bu tarafa bakmamıştım ki. Hadi Rahibe'nin bak nerede doğduğuna bakalım. Ama geç kalmış olabilir. Aynen burada. Burada dua ediyordu. Evet. Sen dua mı ettin burada? He? Dua mı ettin? Burada şurada ruh çıkıyordu yani. Rahibenin başladığı yerde şu mezarlıkta ruh çıkıyordu. Ama sadece bu gerçek mi yoksa yani rüya mı onu anlamadım. Rüya modunda oynarız. Ama rüya modu bana birazcık zor geldi. Haydi bakalım. Bu tarafı açalım. Rahibe neredesin? Rahibe. Yangın söndürücü. Açın lan bunu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı hiç ama hiç unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Burada burası benim sınıfım değil mi? <laughs> Hadi bay bay.